Arkadaşlar bugünlük sizlerle birlikte Kumlu Park'ta e, video çekeceğiz. Böyle tanıtayım kendisini. Yoksa siz anlamazsınız arkadaşlar. E, hadi bakalım başlayalım. Önce bir sizi yükseğe atacağım. Böyle olmaz. Arkadaşlar şimdi gideceğiz Kumlu Park'a. Hadi başlayalım. Bu çocuk da burada bir şeyler yapıyor işte. Böyle kaydırak yapmış falan. Boşver. Biz şimdi böyle bir taraftan
Helal gel. Ayakkabılarını aldım ben. Bir daha kumdan geçeceğiz yoksa.
Belanı versin. Arkadaşlar şimdi de fırlatma videosu oldu. Birazdan fırlatmayı istiyorsunuz. Bir dakika şuraya gitmemiz lazım. Arkadaşlar geldik, şimdi fırlatacağım. Çok kötü fırlattım. Bir daha fırlatayım.